Herkese iyi akşamlar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir konu vardı Müge Anlı'da. Döndü Boztepe konusuyla ilgili bir gün olurlar, bir gün olmazlar. Daha sonrasında da e, programda aranmaya e, ara verilir, bırakılır gibi bir şey söylemiştim. E, öyle olacağı belliydi. Peki programda kalmaları çok büyük bir menfaat sağlıyor muydu Döndü Boztepe'nin kaybıyla ilgili? E, bu da tartışılır. Şimdi bir konu var. Bu konuyu anlatmadan önce size şunu söylemek istiyorum. Bu nasıl faili meçhul başlığımı gördüyseniz eğer, gerçekten bir yayın başladığında reality show programlarında hemen insanlar bir, iki, üç isimli yayına geliyorlar. Bazen bu bir isim oluyor ve e, onun ardından hepinizde bizde şöyle bir şey oluyor. E daha ne? O zaman neyi bekliyorlar? Neden e, bu kişi tutuklanmıyor ve bu aile bir reality show programına katılıyor? Bunları soruyoruz kendi kendimize. İlk bölümlerde hep şunu düşünüyoruz. E tamam, söylediler işte failini e, isim isim anlatıyorlar. Olay da böyle gerçekleşmiş. Peki neden tutuklanmıyor? Şimdi arkadaşlar, bir reality show programına katıldıklarında A, B hangi e, kanalda hangi program olduğunun bir önemi yok. Bir reality show programına katılıp olayı anlattıklarında, ben hemen olayı kısaca özet geçeceğim. E, bu kucağında kedisiyle gördüğünüz e, genç çocuk Hikmet Özgüneş. Bursa'da yaşıyor. Gemlik'te sanırım. E, şüpheli bir şekilde ormanlık arazide ölü bulunuyor. yirmi dokuz yaşında. dokuz Ağustos'ta ormanlık alanda bulunuyor ama ailesinin evinden bir Ağustos'ta çıkıyor. Akşam üzeri çıkıyor. Motoruna biniyor. Onu daha öncesinde uyuşturucu batağına düşürmüş arkadaşı Mert'le birlikte, annesi sanırım camdan balkondan görüyor. E, motorun arkasına Mert'i alıyor, bu arkadaşını alıyor ve e, oradan evinin önünden uzaklaşıyor. dokuzunda da e, tuhaf bir hikayeyle bulunuyor. Şimdi böyle konuşulunca işte motoru bir isimden çıkıyor, e, motorun üstünden o arkadaşın montu çıkıyor, en son o arkadaşla gidiyor ve bir de banka kartı var, o da başka bir isimle çıkıyor denilince hepimizin aklına şu geliyor. Peki nasıl faili meçhul olabilir ki? İşte isimler ortada, işte e, hikaye ortada. Nasıl faili meçhul olabilir? Şimdi gelelim e, bu hikayeye. Arkadaşlar, önce izlediğimiz programlarda bize böyle bilgiler veriyorlar. E, acılı aile geliyor, şüphelendiği isimleri söylüyor. Biz de düşünüyoruz ki polis bunu niye yakalamamış?
Ya da hakim savcı bunu niye sorgulamamış, niye mahkemesi görülmemiş? Biz bunları düşünürken birdenbire ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci isim yasak aşk, yasak ilişki, işte çarpık olaylar, madde bağımlılığı, bunların hepsi ortalığa dökülüyor ve Arap saçına dönüşüyor. Zaten böyle e, dört başı mamur hikayeler çözümlendiği için bu reality show programlarına gelmez. Yani ilk gün gelip anlattıkları hikaye e, o yalınlığında, o çıplaklığında olmuş olsa zaten bugün bu söylenen isimler tutuklanmış olurdu. Şimdi bize verilen isimlerden bahsetmek istiyorum. Her zaman aynı şey. Nur tam da aklımdan geçenleri söyledin demiş de. Her zaman aynı hikaye Nur. Bu hiç değişmiyor. Bu fix. Şimdi Mehmet Nuri Can. Dedim ya dokuz Ağustos'ta ormanlık arazide bulunan e, Hikmet Özgüneş'in motorunu satı, motorunu satın aldığı kişi bu Mehmet Nuri Can. E, daha sonra motoru da öldükten sonra bu kişinin e, elinden çıkıyor. Mert Salık, bu da onun en son görüldüğü arkadaşı. Aynı zamanda Mert'in kendisini madde bağımlılığına teşvik ettiğini, hatta madde satışına teşvik ettiğini, bu yüzden annesine ve dayısına Hikmet'in giderek e, beni tedavi ettirin, ben bu belaya bulaştım, tedavi olmam gerekiyor dediği e, söyleniyor. Yani Mert bu kadar belalı, bu kadar e, Hikmet'e yaramayan toksik bir arkadaşsa, Hikmet bundan daha önce bundan aldığı zarardan kurtulmak için bir tedavi gördüyse, annesi neden Hikmet'in arkasına Mert'in bindiğini ve beraber gittiklerini görünce buna ses çıkarmıyor? Hadi annesi diyelim ki oğluna herhangi bir şekilde söz geçiremiyor. O halde neden Hikmet bu ona zarar veren Mert'le arkadaşlığını sürdürüyor? Zaten tedavi olması falan filan bunlar yeni tarihli şeyler. Bundan hazır kurtulmuşken Mert'e neden tekrar bulaşıyor? Şimdi bir isim daha var. O da Zülfü Alper. Bugün yayına bağlandı ama böyle telefonda çok e, cazırtı cuzurtu vardı, anlaşılamadı. Genel olarak söylediği şey şu. E, Hikmet Özgüneş kaybolduktan sonra onun banka kartını sanırım bir ikramiye falan yatacakmış hesabına. Kendisi Bursa'da tavukhanelerde e, tavukların taşındığı tırları yıkıyormuş. Dayısıyla birlikte çalışıyormuş. Zaten bu arkadaş ilişkilerin içerisinde e, tek çalışan kişi Hikmet Özgüneş. Diğerleri genel olarak ondan beslenen kişiler. E, Ve onun üzerinden geçinen kişiler olduğunu söylüyor annesi. Şimdi Hikmet Özgüneş dayısıyla birlikte tır yıkıyor, kamyon yıkıyor, işte o tavuk e, pisliklerini yıkıyor. Zaten o bölge, Marmara bölgesi, böyle tavukhane falan açısından oldukça gelişmiş bir bölgedir. İçeri girer girmez, o şehre girer girmez böyle burnunuza e, bir tabakhane kokusu e, yapışır. Zor bir işi var, zor para kazanıyor. Dayısıyla birlikte, şu an ekranda küçük görüyorsunuz herhalde. Dayısıyla birlikte çalışıyor ve zor para kazanıyor. Bu parayı da Zülfü Alper'in kullandığı iddia ediliyor. Peki Zülfü Alper kim? O da yine Bursa'dan, Gemlik'ten, köylerde e, iyi anılmayan Mert Salık, Mehmet Nuri Can ve Zülfü, Zülfü Alper üçlüsü, bunlar arkadaşlar ya da tanıdıklar, bir şekilde Hikmet'in e, hayatına tebelleş oluyorlar ve Hikmet'in hayatı da nedense e, pek düzenli çalışmasına rağmen randımana oturmuyor. Zülfü Alper neden kartını kullandığını şöyle anlatıyor. Diyor ki ben esnaf adamım ama borçlarım var. E, benim işte kara liste mi deniyor ona, ne deniyor işte, kredi kartlarımda, banka kartlarımda borçlarım olduğu için ben onun kartını kullanıyorum. E, atlatıyorlar yani, borç atlatıyorlar e, ve ona geri veriyorum diyor. Şimdi aile bunu ne kadar inandırıcı buldu bilinmez ama olayı ve bu kötü hikayeyi şöyle öğreniyorlar. Ben birkaç detaylı resim daha paylaşarak anlatmak istiyorum. Ee, şöyle öğreniyorlar. Şimdi annesini göreceksiniz. Bu da genç bir delikanlı, işte yirmi dokuz yaşındaymış. Ve motorunun da bir resmi olması gerekiyor. Şimdi ekrana gelecek. Annesi kız kardeşiyle birlikte bir Ağustos'ta evden çıkan ve bulunamayan Hikmet Özgüneş'i aramaya başlıyor ve e, fabrikayı arıyor. Fabrikayı aradığında fabrikaya ulaşamıyor. Çalıştığı fabrikaya ulaşamıyor. E, gitmek istiyor çünkü maaşını, promosyonunu, işte ikramiyesini, bir şeylerini alacak mı, almayacak mı diye. Eğer alıyorsa yaşıyordur. Yani <clears throat> bir yerlerdedir diye gidiyorlar. Ama ne yazık ki e, yolda motorunu görüyorlar. Şu ekranda gördüğünüz motoru görüyorlar. Motorun yanına gittiklerinde yüksek ihtimalle umutları, motor çalışır halde, yanında da kimse yokmuş çünkü. Umutları yeniden yeşermiştir. Oğullarını bulduklarını düşünmüşler ama motorun yanına Mehmet Nuri Can geliyor ve motorun lastiğini şişirmeye çalıştığı anlaşılıyor. Mehmet Nuri Can kimdir? Hikmet'in motoru satın aldığı kişi. Hikmet motoru bu Mehmet Nuri Can'dan satın alıyor daha öncesinde. Ama Hikmet yok, motor lastiği patlak bir halde benzin istasyonunda işte tamir ediliyor.
Mehmet Nuri Can'a soruyorlar. Diyorlar ki ee, nedir yani hani çocuğumuz yok, motor burada, hayırdır diyorlar. O da diyor ki ben motoru e, ondan geri satın aldım diyor. Bana geri sattı diyor. Sonra biraz daha sohbet etmeye başladıklarında diyor ki ben bunu yolun kenarında buldum diyor. Üzerinde de bir mont vardı. Bu montu da aldım, yolun kenarına geri bıraktım ama motoru aldım diyor. Peki motorun oturma yerini kaldırdıklarında motorun altında ne buluyorlar biliyor musunuz? Halat, çekiç, tırmık ve balta buluyorlar. Bunlar yüksek ihtimalle sapsız e, konulmuş, başlıklar halinde konulmuş e, alet edevatlar.
Sap uydurursun kolay.
Sapı bir tane sap motorun yanına tutturursun, hepsine takar, e, işin neyse onu yapmaya devam edersin. Sonrasında Hikmet Özgüneş'in nerede olabileceğini öğrenmek için Mert Salık'ın evine gidiyorlar. Ve Mert Salık'ın babası şüpheli konuşmaya başlıyor. Diyor ki benim oğlum üç gündür evden çıkmıyor falan filan, böyle şeyler söylemeye başlıyor. Bunu da şüpheli buluyorlar. Araştırmaya başladıklarında Zülfü Alper ismine ulaşıyorlar. Zülfü Alper de ee, bu banka kartını kullanan kişi. Daha sonrasında da ne yazık ki ekranda gördüğünüz üzere ormanlık arazide Hikmet Özgüneş'in cansız bedeni bulunuyor. Ee, ve cansız bedeninin sırtında da darp izleri var. Ama üzerinde delici kesici iz yok. Adli tıp raporu henüz belli değil fakat cinayet olarak gösteriliyor. Hepiniz hoş geldiniz. Çok yeni bir konu, insanı derinden etkileyen bir konu. Ama yayınımın başında söylediklerimi şimdi tekrar söylemek isterim. Mehmet Nuri Can, Mert Salık, Zülfü Alper, bu üç ismin bu çocuğun e, hayati eşyalarında e, izi var. Hayati eşyalarını kaybolduktan sonra ele geçiriyorlar. <clears throat> Ve zaten Mert'le evden çıkıyor. Zülfü kartını kullanıyor. Mehmet Nuri Can motorunu kullanıyor. Mert montunu motorun üstünde bırakıyor. Ee, ekranda da göreceksiniz böyle gri bir mont. Yani bu hikayede neden bunlar tutuklanmamış ya da <clears throat> neden bu cinayet faili meçhul kalmış diye düşünüyoruz. Dediğim gibi eğer bu reality show'lara çıktıysalar, cinayet çözülmediyse işin içinde ilk gün gelip anlattıklarından farklı durumlar çıkabiliyor. Yani bir e, karmaşık bir hikaye olabilir. Daha ahlaksız hikayeler çıkabilir. Çok şaşırabiliriz. Ya da artık şa- çok şaşırdığımız için şaşırmayabiliriz. Bu yüzden bu yayınlarda daha ilk adım atıp isim verdiklerinde, <clears throat> cinayet olayını ortaya döktüklerinde anlamadığım tek şey şu.
Siz buraya çıkıp yayında, yayınlanan e, programda herkesin aa o zaman o yapmıştır dediği bir şeyi polisi, savcısı, hakimi çözemiyor mu? Yani katiller böyle bu kadar ayan beyan benim, benim, benim derken bir reality show'a çıkmaları mı gerekiyor? Yoksa reality show programları ilk bölümleri, ikinci, üçüncü bölümleri sadece konuşulan isimler üzerinden yürütüp belki de esas konudan uzaklaşıyorlar mı? Oysa ki dosyada bütün isimlere hakim olmaları ha- halinde e, bize böyle küçük küçük yemler halinde mi konuyu sunuyorlar? Yani tam bir pembe dizi ya da arkası yarın şeklinde mi sunuyorlar? Biz neden en başında aa budur dediğimiz kişilerden sonra çok çok uzak isimlere yönleniyoruz? Hiç duymadığımız isimlere yönleniyoruz. Bu reality show programlarının bir e, kuralı mı, akışı mı? İşte bildiğim faili aşikar demiş Mine. E, o zaman bu olay dokuz Ağustos'ta gerçekleşmiş. Yani bu olay bir Ağustos'la dokuz Ağustos arasında gerçekleşmiş. dokuz Ağustos'tan beri çocuğun öldürüldüğü ortada. Adli tıp raporu bekleniyor. Hatta ve hatta bugün anne kelime arasında dedi ki e, Mehmet Nuri Can dedi oğlumun cesedinin başında limon yemiş, orada kabukları bile bulundu dedi. Peki o halde neden tutuklanmıyorlar? İsterseniz bu konudan ziyade, çünkü bu konunun çepeçevre e, içeriğine hakim olmadığımız için bugün az bir zaman ayrıldığı ve ilk gün olduğu için bu konudan ziyade reality show programlarında isim isim e, failler sanki ortadaymış gibi gösterilmesine rağmen neden e, tutuklanmamış olarak elleri kollarını sallayarak geziyorlar? Bu isimler yanıltıcı isimler mi? Dosyada bu isimlerin arkasında durabilecek deliller mi yok? Yoksa e, insanlar gerçekten adalete aç, muhtaç, bu reality show programlarının kapısını bir umut olarak mı çalıyorlar? Size bu akşamki sorum bu. Yoksa hepimizin değil mi? E, ekranda bugün izlerken Mehmet Nuri Can, Mert Salık, Zülfü Alper neden tutuklanmadı? Bu insanlar neden gözü yaşlı bir şekilde oğullarının katilini arıyorlar diye düşünmüşüzdür herhalde. Umut Kara, katiller ortada, katil aramaya gelmişler diyor. Tuğba, motorda, motordaki araç gereç çocuğu gömmek içindi büyük ihtimalle. Gömmek ve parçalamak için olduğu çok kesin. Hatice, büyük ihtimalle motoru buldukları gün parçalara ayırıp yok etmekti niyetleri. Tabii başka şey de çıkar mı çıkar demiş. Ee, Saraçay'la genç çocuğa yazık olmuş. Gençlerin böyle arkadaşlarının olacağına hiç olmasın daha iyi. Yoksa hiç normal insan arkadaş kalmadı mı? Çok üzücü demiş. Ee, Gülsüm Aktaş selamlar demiş. Hoş geldin.
E, bu akşam yayınımız uzun olacak. Bu canlı yayından sonra bir canlı yayınım daha olacak. Bir yere ayrılmazsanız bir ihtiyaç molası kadar e, devam edeceğiz. Diğer iki konumuzla Döndü Boztepe e, ve Burak Durna cinayetiyle devam edeceğiz. Ama önce buna birazcık yer vermek istedim. Döndü teyzeyi gölde arama yapılıyordu. Bilginiz var mı demiş Nur Elifoğlu. E, gölde, barajda arama çalışmaları öncesinde de yapılmış. Sonra barajda e, bir rüya gördüm diyen bir hanımefendinin sözüne istinaden tekrar yapılacağı söyleniyordu. Paylaşacağım bundan sonraki canlı yayınımda. Annesine çok üzüldüm, gezmesinler artık diye ağlıyor kadın, Allah'ım sabır versin demiş. İşte tam da bundan bahsediyorum arkadaşlar. Yani delil mi? Mert Salık'la en son gören annesi. Kanıt mı? Mert Salık'ın montu e, Mehmet Nuri Can'ın öldükten sonra, öldürüldükten sonra kullandığı motorun üzerinde olduğu söyleniyor. Delil mi? Bu kadın, e, çok özür dilerim, bu adam e, sağken Zülfü Alper'in onun banka kartını kullan- kullanıyor olması, almış olması. Yani e, ben bunu sadece öldürüldükten sonra değil, sağken de kullanıyordum diye. Bu, bu çocuğu neyle tehdit ediyorlar? İnsan insana kolay kolay banka kartını vermez. Yani vermişse, sağken de vermişse tehdit edildiğini düşünüyorum. Ya da bir şey karşılığında verdiğini düşünüyorum. E, hesabında belli miktarda parasının olduğunu düşünüyordu, düşünüyormuş annesi. Ama hesabını açıp baktıklarında para bulamamışlar. Yüksek ihtimalle o parayı çekip e, bu cinayette bu yüzden işlediklerini düşünüyor. Yani burada e, madde alışverişi temini için çocuğunun harcandığını, e, düzenli bir hayatı olduğu için, işte çalıştığı için falan onlardan farklı olduğu için de onun e, maddi gelirine bu insanların çöktüğünü iddia ediyor aile. Daha da ortalıklarda başka başka isimler çıkar mı? Bu hikayenin içinden bambaşka bir hikaye çıkar mı? Ayan beyan ortada gibi görünen bu hikayede neden tutuklama gerçekleşmemiş? Valla aklımızın almadığı e, sorularla dolu bir konu. Hikmet'in yasaklı madde geçmişi var. Kim bilir nasıl bir hesap vardı aralarında, bekleyip göreceğiz demiş. E, Hikmet yasaklı madde kullanıyor. Mert alıştırdığı söyleniyor. Mert'in onu ikna ettiği söyleniyor ama e, Hikmet bu yasaklı maddeyi kullanmaktan e, belki yorulduğunu, belki korktuğunu ailesine söyleyip tedavi olmak istiyor ve tedavi oluyor. E, aslında bu çok büyük bir başarı. O aslında ölümün ucundan bir kere dönmüş. Tedavi olmuş. Peki daha sonra ne olmuş da tekrar Mert'le arkadaş olmuş? Burası biraz garip.
Nur kesin yasaklı madde çıkacak bundan demiş. Yasaklı madde kesin. Şöyle bir şey var. Çok absürt ama yani e, başka bir yere çekilmesin diye söylemek istemedim ama söyleyeyim. Şimdi bu kişi var ya, e, Mehmet Nuri Can, yani daha öncesinde Hikmet'e motoru satan Mehmet, e, diyor ki iddiası şu ki Hikmet bana bu motoru alırken belli bir kısım borçlandı. Yani bu motoru kaça sattılar sonra öde öde bitmeyen şeyler de var, yani mallar da var. Böyle tiplerden bir şey alırsın, ödersin ödersin bitmez. Şimdi diyor ki ben bu motoru Hikmet'e sattım. Bana parayı ödeyemeyince ben de işte onu annemden borç almıştım. Ee, bana parayı ödeyemeyince Mert de buna madde sattırtarak bunu parayı bize ödettirdi. Ee, aslında şimdi burada annem annemden almıştım falan hikayeleri girince ben biraz tedirgin oldum. Çünkü e, böyle konularda ceza indirimi için çok tuhaf hikayeler yazabiliyorlar. Örneğin işte Hikmet de benim anneme şunu demişti. Hikmet de benim anneme şöyle bakmıştı, böyle yapmıştı, tahrikti, teşvikti derken olayı bambaşka yerlere çekiyorlar. Yani kelime aralarında aslında ima ettikleri şeyler beni birazcık tedirgin etti. İnşallah bunu hiçbir tarafa çekmeden dokuz Ağustos'ta ortaya çıkmış, artık ne olduğunun belli olduğu, cinayet olduğu, adli tıp raporunca cinayet olduğu ortaya çıkmış. Fakat tam tespit edilememiş ölüm nedeni. Şu an cinayet masası ilgileniyormuş. Ne güzel ilgileniyor olmaları. Fakat bu üç isimle ilgili neyi bulamamışlar, neyi birleştirememişler Ağustos ayından bu yana. Bunu izleyip göreceğiz. Aslında programı izlerken birazcık da şunları düşünmek gerekiyor. Yani ne oluyor da bu insanlar e, adalet yerini bulamayınca programa geliyor? Yani ne oluyor da adalet yerini bulamıyor? Niye bu programa geliyor? Bir de olay ortadayken bunların elebaşı vardır. Buna ulaşmak çok zordur. Sanırım ortaya çıkarmak için danışıklı dövüş emniyetle aile arasında demiş Hatice Çatalkılıç. Ee, bir liderleri olduğunu düşünüyor. Tuğba tekrar batağa çekilmiş demiş. Daisy Müge'ye böyle çözülmüş davalar yakışıyor. Uğraşmasına gerek yok diyor. Yani bu davanın çözüldüğünü düşünmüyorum ki.
Hatice Çatalkılıç, limonu kimin yediği belliyken, e, sonuç nasıl olmaz? Annenin söylemi bu. Anne öyle diyor. E, orada diyor cenazenin bulunduğu yerde diyor limon yemiş, oraya kabuklarını atmış Mehmet diyor. O bile ortada falan diyor. E, izleyerek göreceğiz. Merakım konunun nereye evrileceği. Daha büyük bir merakım var. Bu konunun neden çözülmediği de bir reality show programına geldikleri. Başka bir şeyler oluyor sanki. Allah düşürmesin ya. Bu yani böyle programlar diyoruz yani, böyle programlar. Başımıza kötü işler geldiğinde çıkıp oraya derdimizi anlattığımız programlar. Neden varlar? Adalet tıkır tıkır işlese, suçlular bulunsa, mahkemeler cezalarını e, anayasadaki maddelerce uygulasa, hep uygulamada eksiklikler var, anayasada sıkıntı yok diyoruz ya. Bu insanlar neden böyle programlara çıksınlar? Siyasi ilişkilerdir demiş Arzu. Nur belki de aldığı yasaklı maddeden dolayı fenalaştı demiş. E, aldığı yasaklı maddeden dolayı fenalaştıysa söyleyemeyip mi kaçtılar? Ama sırtında çok ciddi darp izleri var. Dövülmüş bu çocuk.
Ceset, cesedi bulunmuş mu?
Cesedi bulundu dokuz Ağustos'ta.
Gömülü mü?
Yok, bırakılmış. Gömmeye gidiyormuş tam.
Ha, anladım, anladım.
Lastiği şişirip gidememiş, yakalanmış.
Dinledim konuyu.
İlahi adalet.
A'dan Z'ye dinledim yani.
Hı hı.
Hangi semtte Bursa'da? Belli mi?
Bursa, Gemlik. Yani ben tam bilmiyorum.
Gürsu mu?
Öyle yerlerde mi oluyor genelde böyle işler?
İşte yok yani tabii öyle bazı hani e, ma- bazı mahallelerde kriminal e, vakalar yüksek oluyor.
Mahalleler mi var? Biraz mimli mi? Her her şehrin mimli mahalleleri var. Antalya'nın da var.
Her yerde var tabii canım. Ya Bursa'da da işte ya tabii orada çok kıymetli değerli insanlar da yaşıyor.
Hı hı.
Alnının akıyla ama hani e, istisnalara kaideyi bozmayan tipler de var. Mesela işte Başaran, Etibank, işte Yeşilyayla, işte Tarlabaşı gibi bir mahalle vardı, adını unuttum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dilimin ucunda. Orası, e, Yıldırım Mahallesi, Çarşamba.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ne kaldı diyeceksin. Daha birçok <laughs> ilçesi var Bursa'nın ama bunlar da genelde biraz daha e, kriminal durumlar istatistikler olarak da bakıldığında zaten hafif yüksek çıkar yani. E,
Ama eee, şunu sorabilirim.
ondan sordum semti mahalleyi.
Şunu sorabilirim sana. Bir insan kendinin uyuşturucu batağına bulaştığını görüp ailesinden yardım isteyip tedavi olup temizlenip sonra o çevreye geri niye döner?
Yani demek ki tam kurtulamamış da olabilir.
yirmi dokuz yaşında ama yani bak genç ama aklı başında.
Aklı, ak- akıllı, aklı başında.
Hı hı, genç ama aklı başında.
Yani şöyle söyleyeyim. İşte arkadaş ortamı yani bir efkar anı, bir e, boşluk anı. Ne olacak ya?
Tekrar.
Al bir tane diye demiş olabilirler.
Tekrar değil mi?
O da e, aynen ölümlü dünya ver demiş olabilir yani.
Ben, ben, e, rahmetlinin, rahmetlinin iradesini iyi buldum yani.
De konu o değil. Konu o değil yani.
Gidip annene dayına beni tedavi ettirin demesi bence büyük bir aşamaymış yani.
Tabii, tabii. Evet, büyük bir aşama tabii. En büyük engeli kendi aşmış zaten.
Kendisi aşmış.
Ya olabilir aslında iki, iki, eğer hani ikinci hayır e, şimdi dedim ya az önce belki böyle bir ortama uydu devam etti tekrar.
İkinci şansıymış bu.
Öyle bir şey yaptıysa da dünyanın sonu değil. Yani tekrar tekrar bırakabilirdi.
Ortam yine aynı ortam.
Yani üçüncüde de bırakırdı, dördüncüde bırakırdı. Bırakırdı yani. Onu o işte konu o değil.
F- fırsatı kalmamış ki.
İşte konu e, çok bariz belli.
Maddi...
Sen az önce söyledin işte hani adaletin niye bulamadım o şöyle mi oldu böyle mi oldu hani bir kafada soru işaretleri oluyor falan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, olmalı. Yani ya sabır diyoruz bekliyoruz yani ne diyeyim yani ben de söyleyecek çok şeyim var da bekliyoruz yani.
Saati tutturamadım, saate dikkat, Kızılcık Şerbeti'ni izliyordum demiş Güler.
Bekliyoruz.
Arkadaşlar bu yeni bir konu olduğu için bunu erkenden girdim. Kısa keseceğim bu konuyu. Şimdi esas konumuza döneceğiz. Yayını sonlandıracağım. Tekrar yayın açacağım. O canlı yayında Döndü Boztepe ve Burak Durna cinayetini konuşacağız. Bu çok yeni bir konuydu. Ee, kısaca neler düşündüğümü anlatmak istedim size. Ee, aynı zamanda birazcık da şaşırdım. Yani bu kadar net isimlerle net bir olayın Ağustos'tan bu yana, dokuz Ağustos'tan bu yana çözülmemiş olması, gelip bir reality show programında ağlıyor olması ailenin beni biraz şaşırttı. Onun için sizin düşüncelerinizi almak istedim.
Şaşırılmayacak gibi değil tabii ki. Yani öyle şeyler bilgiler var ki elde avuçta yani yani on yaşında çocuğa anlatsan söylesen katil bu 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 der yani.
Ee, konunun ama hep böyle oluyor.
Katil değilse de işin içinde der söyler yani.
Bu programlarda hep böyle oluyor. Böyle geliyorlar. Birini işaret edip ama, ama onlardan, onlardan biri katil çıkana kadar bir sürü isim ortalığa atılıyor.
E sonra da onlardan biri zaten katil çıkıyor yani. Ama iki sene sonra çıkıyor ama çıkıyor yani. Evet, evet, evet.
Arap saçına çevriliyor.
Evet, evet.
Sonra ekmeği yeniyor dosyanın.
Ekmeği yeniyor sanki dosyaların evet.
Sonra ilk isimle geleni götürüyorlar.
Gibi.
Yani.
Aynen öyle.
Yani biz de bu hikayeyle ilgili çok tuhaf şeyler duyabiliriz yani.
Yani şimdi gerçekten gerçekten çözülme e, çözülme çözülmesi zor olaylar var.
Var, evet.
Öyle konular işlense amenna ama böyle ne bileyim yani biz yargıç değiliz, avukat değiliz ama hani aptal da değiliz aynı zamanda.
Hı hı.
Bir askeri zekalı baktığın zaman
Ya anne, annenin anlattıkları, feryat ettiği üç isim belli.
e yani bu kadar basit ya.
Biri
Her zaman herkes biliyor zaten. Her zaman en yakınındakiler.
en son görünenler.
Yani istisna olur trafikte tanımadığın bir insanla kanla bıçakla ölümlü bir kavgan. Olur olmaz değil ama istisnadır yani.
İki kişi, iki kişi bir yere gidiyorlar. Biri ortada yok.
Yani yüzde doksan dokuzu en yakındır.
Nerede ben görmedim. Ama senin montun orada. Yani neyse, montta da darp iz, yani darp izleri derken mont da hırpalanmış biraz.
Mont, monta monta birileri el koymuş.
Hı hı.
Motosiklete birileri el koymuş.
Evet.
Kartlara birileri el koymuş.
Evet, evet.
Ya böyle bir dünya var mı ya?
Yemişler çocuğun başını.
Ha.
Çok yazık olmuş gerçekten. Üzüldüm yani.
Ya böyle bir dünya var mı yani? Gerçekten konuşulacak, tartışılacak bir dosya değil yani. Çok enteresan televizyon programının çıkması bu kadar süre.
Ben, ben programa çıkmış olmalarını çok çok garip buldum açıkçası.
Bu nedir ya?
Her şeyin ortada olduğunu söylüyorlar.
Enteresan, ben de çok tuhaf bu. Yani sen bunları anlattın, ben dinledim mutfakta az önce.
Ee dedin değil mi?
E dedim yani.
Yani ben de izlerken ee dedim.
Çözülmüş dosya zaten. E çözülmüş zaten.
Hı. Ama onlar hiç şaşırmıyorlar anlatırken.
Yani bir şey yok orada.
Ee demiyorlar. Ya bildikleri bir şey var
Enteresan. Yani. Yani muhakkak.
ya da laf olsun diye yani.
Bilmiyorum, çok komik yani. Hani trajikomik.
Gizem diyor ki bu insanlar gerçekten olay çözülmediği için mi geliyorlar yoksa henüz çözülmemiş süreci devam eden olayları bu programlar mı bulup davet ediyor?
O döndü teyze olayı da çok trajikomik yani.
Şüphe içerisindeyim diyor.
Belli yani artık herkes. Belli yani. İki şüpheli var. Al ikisini de kadraja. İkisinden biri zaten kabullenecek suçunu. Ki e, yüksek ihtimal biz Mehmet Bey'den şüpheleniyoruz. Döndü Boztepe miydi?
Hı, ya Mehmet ya Mevlüt yani. Bu, bunu, bunu polis bulamıyorsa biz ne yapalım?
E, yani. Yani.
Evet arkadaşlar, böyle kısacık bir e, ihtiyaç molası vereceğiz.
Bulur, onlar da bulur.
İlk konuydu. Bugün ilk kez işlendi Müge Anlı'da. Ben de bir başlangıç yapmak istedim. Takibinde misiniz bilmiyorum. Sadece şaşırtı gelen, şaşırtan şey, e, tuhaf gelen şey e, bana dokuz Ağustos'tan bu yana bu kadar bilgiyle hiçbir yol kat edilmemesiydi. E, on dakika sonra tekrar canlı yayındayım. Ayrılmayın bir yere. Döndü Boztepe ve Burak Durna cinayetini konuşacağız.